Yeni yayınlanan bir meta analizde, yani daha önce yapılan benzer araştırmaların toptan değerlendirilmesiyle yapılan bu analizde kandaki D vitamini seviyesi ile Covid'den ölüm ihtimalinin ters orantılı olduğu ortaya çıktı. Bu şu demek, kandaki D vitamini seviyesi ne kadar düşükse Covid'den ölüm ihtimali de o kadar fazla ya da kandaki D vitamini seviyesi ne kadar yüksekse Covid'den ölüm ihtimali de o kadar az. Hatta araştırmacılar şunu da hesaplamışlar. Kandaki D vitamini seviyesi 50'nin üzerinde ise Covid ölümleri neredeyse sıfır çıkıyor. Şu kış günlerinde tabii ki D vitamini yapımını sağlayacak ultraviyole B ışınları yok. Bu sebeple yazın yeteri kadar güneşlenemeyen, sağlıklı gıdalarla beslenemeyen, dışarı çıkamayan, yeteri kadar hareket edemeyenlerin, özellikle de yaşlıların ve altta yatan böbrek hastalığı, kalp hastalığı, kanser veya başka türlü ciddi rahatsızlığı olan insanların kandaki D vitamini seviyelerini 50'nin üzerinde tutmalarında fayda var. D vitamini her yerde bulunan ve oldukça da ucuz bir vitamin türüdür. Eczanelerde var. Bunları araştırıp size uygun olanı seçebilirsiniz. D vitamini yüksekliği iyi diye bunu abartmanızı da asla tavsiye etmem. Çok aşırı miktarda alındığı zaman elbette vitaminlerin de zararı vardır. D vitamini de bundan uzak değildir. En doğrusu yazın Türkiye gibi bir ülkede yaşadığımıza göre öğle vakti 15-20 dakika güneşlenmektir. Fazla değil. 15-20 dakika güneşlenen insanlar da yazın bütün günleri boyunca kanlarında bütün kış yetecek kadar D vitamini bulunur. Ben şahsen böyle yapıyorum. Yazın öğle vakti güneşleniyorum. Kışın D vitamini almama hiç gerek kalmıyor. Size de tavsiye ederim. Bu sene için kandaki vitamin seviyeniz düşükse tabii ki D vitamini alabilirsiniz. Aşırıya